Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Pet Simulator 1 oynuyoruz arkadaşlar. İlk önce kutu açılımı videosu yapacağım arkadaşlar. Bu videoda istiyorsanız hemen gecikmeden şimdiden başlayalım. Arkadaş bana kendini daha çok geliştirebilirse yazmış yorumlar kısmına. Ben de hani yani geliştirmen gerekiyor dedi. Ben de ona göre bayağı gold yaptım yani, şöyle göstereyim. Şöyle level 1 milyon yaptım. Hatta şu şekilde göstereyim, clickbait'tir diye yapmadım. Gerçekten var. Şunları isterseniz video özel takmadım. Takalım. Hemen bunları. Sonra hemen kutu açılımı videosuna geçeceğiz arkadaşlar. Ama tabii ki de bugün paramız eksik olursa ben oraları kesip şeye devam edeceğim arkadaşlar. Dur bir. Tamam. Taktım. Gel. Gördüğünüz gibi uzay hani gelmiş ama çok kötü arkadaşlarımız var. Onlara bir şey demeyelim. Hadi biz videomuza geçelim. Şimdi hemen buradan kutuları açmaya başlayacağım arkadaşlar. İlk kutumu açıyorum. Hadi. Ya niye olmuyor ya? Arkadaşlar ben bir videoyu durduruyorum hemen. Şuna bir bakıp hemen geliyorum. Arkadaşlar şu anda oldu. Şunu çıkarttım. Algıladı bir anda. Şimdi hemen devam ediyorum açmaya. Seri bir şekilde açacağım. Arkadaşlar bir bakabilir miyim? Şunlar kaç oldu ya? 3, 6, 7, 8, 9. Onu bir tane golden yapmaya çalışacağım. Abi inşallah çıkarır, şunu gold yaparız. Hadi. Çıkmasını çok istiyorum. Çünkü goldları artık yapmak istiyorum arkadaşlar. O yüzden çok çıkmasını istiyorum ama dikenlilerden de My Gold yapmak da istiyorum. Yemekten şu anda sonra bir tane daha video atacağım bir süre sonra. Onu da izlemeyi unutmayın. Tam bugün iki video atacağım. Onları izleyin ve ne kadar şöyle küçük bir spoiler vereyim. Para alacağız, kutu açacağız. Öyle bir video olacak. O yüzden yapalım. Şimdi kutuları açalım. 4 trilyon kaldı. Öyle söyleyeyim.
Bakalım. Şuna bir bakalım. Ne kadar oldu? Bakalım 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Evet, bir tane kaldı. Şimdi hadi çık. Çık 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 çık. Hadi abi. Çık. Çık. Hadi. Bu videodan çıkartmadan gitmiyorum. Evet, çıkartıyorum şimdi. Çok az kaldı bence. Abi yer kalmadı. Yer kalmadı. Şu ikisini sileceğim. Çok işe yaramıyor zaten. Oradan da çıkarsa çıkar. Yoksa 300'lükleri de sileceğim. Bir çare kalmadı yani 400'lük yapacağız. En sonunda. Evet, çok az kaldı. Hadi bu son. Ver. Hadi. Abi. Çok heyecanlanmıştım. <coughs> Vermeyecek değil mi? Arkadaşlar şuna bakın. Adamda 3 milyonluklar var ya. Ah be. Olmadı. Neyse dur. Şuradan artık 300 binlikleri silmek istemiyorum. Onlardan çünkü Mike Gold yapacağım. O yüzden şunları bir yapalım hadi. Allah. Şimdi hemen şuraya açalım. Bakın o çıktığında çok sevineceğim. Ama öyle sevineceğim ki ısrarlayacağım, öyle çığlıklar atabilirim. O kadar mutlu olurum yani. Ve aşağıdan da like atmayı unutmayın arkadaşlar. Like atarsanız çok sevinirim. Hadi abi. Hadi çık. Oraya gene yardım kalamadı. 300 binlikler no sil. 300 binlik no sil. Hadi. Hadi. Şunu da silelim. Tamam. Arkadaşlar şunlardan Mike Gold yapabiliyormuşuz. Arkadaşlar Mike Gold da yaptım. 2, 4, 5, 6 tane Mike Gold yaptık. Arkadaşlar son bir tane Mike Gold kaldı. Şu anda tıklaya tıklaya parmaklarım yorulabilir. Abi. Çıkmasını çok istiyorum. Gerçekten çıkmasını çok istiyorum. Hadi. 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 Spike çıkma ya. Spike çıkma. Hadi abi. Hadi bir tane ver ya. Lütfen. Lütfen. Yalvarıyorum sana Roblox. Duy sesimi. Hadi ver lütfen. Arkadaşlar verdi. Arkadaşlar. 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 Mike Gold yapmamı istedi ve Mike Gold yaptık. Mike Gold yap dedi. Mike Gold yaptı. İşte bu. İşte bu. Yeah. Yeah. Yeah.
Yes. My gold yapacağım. My gold yapacağım. Ama bana gold yaptırdı. Neyse. Hemen devam ediyorum. Para bitene kadar buradayım. Şimdi devam ediyorum. Evet. Hadi. Şu 300 binlik yerden bir tane daha yapmak istiyorum ya. 2, 4 2, 4, 5, 6, 7. O 3 tane kalmış. Hadi. Çıka çıka yani çok kolay yapıyorum artık. Abi. 8 oldu. 2 tane kaldı. Abi. Güzel çıktı. 2 tane kaldı hadi. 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 Hadi ya, 2 tane kaldı. Hadi abi, bir tane kaldı. Lütfen bir tane daha spike istiyorum. Hadi. Abi. Abi. My gold yaptık. Gene my gold. 2, 4, 5, 6, 7 oldu. Bir saniye, yapabiliyor muyuz? Arkadaşlar 2 milyonluk My Dark Matter mı? Arkadaşlar My Gold yaptık. My Gold yaptık. My Gold yaptık. My Gold yaptık arkadaşlar. My Gold yaptık. My Gold yaptık arkadaşlar. Şu çok güzel ya. Şunun bir gücüne bakın bakın. Ne istiyorsun? Hadi öyle ağlarsın. Neyse. Arkadaşlar şimdi şunları bir pullback yapacağım. Gücünü görmenizi istiyorum. Abi ya çok güzel. Yakında 3 milyonluk peti de alıyorum arkadaşlar. 3 milyonluk petim vardı, 2 tane. Şunun bir gücüne bakalım. Üf! Şuraya gideceğim. Orası fena para verebilir. Bakalım neler olacak. Uf, tek attı. Bunları zaten tek atmak çok kolay. Biz büyüklere bakacağız. Güzel vuruyor aslında. Bence güzel. Hı? Ne dersiniz arkadaşlar? Hadi gelin bakalım. Abi. Bir beni salın ya.
Şeyler nasıl kırıyor bakalım. Bir tane gold koyalım. İyi vuruyor. Gerçekten iyi vuruyor. Şunlarla bir yartalım mı arkadaşlar? Ne dersiniz? Hadi gelin bununla. Yargı dağıtalım. Uhu, şunun gücüne bak. Birazdan öf. Geçirdi. Ay, şuraya bir tane bir alırım ha. Şuna bir koyalım bakalım. Yok ya, çek buradan çok var. 2 gün geçiyor oğlum onlara da alana kadar ya. Bak bak. Çok güzel oluyor. Çok çok çok. Neyse arkadaşlar, tekrardan like atmayı unutmayın. Bu videoluk bu kadar da yarın. Bugün bir tane daha video atacağım. Görüşürüz. Bay bay. Like atmayı unutmayın.